Doğru söylüyor. Ben de biliyorum doğru söylüyor. Adam kredi kartını kapatmıyor. Ben nasıl edineyim mal mülk?
Yeşim. Yeşim şuna bak.
Çocuklarıma tek kuruş bile bırakmayacağım. Aa!
Kendisinin ve aile fertlerinin karıştığı olaylarla sık sık gündeme gelen ünlü avukattan beklenmedik bir çıkış. Tarık Yenersoy soyadlarını değiştirmek isteyen iki çocuğunu evlatlıktan reddetti ve mirasından çıkarttı. Tarık Yenersoy bütün servetini küçük kızı Öykü Yenersoy'a bırakacağını açıkladı.
Ay! Teyze resmen resmiyete döküldü. Çok şükür Allah'ım, çok şükür.
Zengin oldun Yeşim, zengin oldun.
Zengin oldum.
Hem de dolar zengin oldun. Maşallah.
Murat bütün parasını Öykü'ye bırakmış. Allah'ım sana şükürler olsun.
Şükret tabii ya. Hiçbir şey yapmadan koca servete kondun.
Çok güzel oldu. Ay.
Yeşim,
Ha?
Murat bütün servetini Öykü'ye bıraktı da ya sonradan vazgeçerse?
Yani?
Bilmem artık.
Niye öyle bakıyorsun?
Yeşim, gemileri yaktım, gözümü kararttım falan diyorsun da öyle kolay değil o işler. Emin misin?
Emin olmasam ne olacak teyze? Başka çaremiz mi var? Ha? Kök söktürüyor adam bize, görmüyor musun? Niye hala öyle bakıyorsun? Çocuklarını reddetti. Öykü'ye bütün mirasını bıraktı. Tamam. Bana bunun ne faydası var? 20 sene daha yaşasan ne olacak? Geberip gidene kadar bana verdiği sadakayla mı yaşayacağım ben? Yetti artık teyze, yetti. Tamam. Öyküyü donatıyor. Bana gelince iğne yok. Niye? Sırf bana ceza vermek için.
Orası da öyle tabii ama becerebilecek misin? Hani yapabilecek misin?
Hem de nasıl?
Yeşim Hanım.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yukarı çıkmaya çalıştım da bozuk mu? Çalışmıyor asansör.
Aha yok, kartla çalışıyor asansörler.
Ay tabii ya, unutmuşum. Ben Murat'a sürpriz yapacaktım da bu kadar katı şimdi merdivenle mi çıkacağım?
Ben yardımcı olayım size. Madem eşinize sürpriz yapacaksınız. Şu kartla asansöre binebilirsiniz. Yalnız Murat Bey şu an odasında değil. Ben size bu kartı da vereyim. Tüm kapıları açar.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim. Ne demek.
Yeşim?
Hoş geldin aşkım.
Ne işin var senin burada?
Murat.
Ne işin var senin burada? Ne istiyorsun?
Seni istiyorum. Seni çok özledim. Sensiz yaşayamıyorum, nefes alamıyorum.
Neyin peşindesin gene Yeşim?
Murat, seni istiyorum.
Yeşim.
Sen de beni istiyorsun. Hiç itiraz etme. Baş başa geçirdiğimiz o güzel geceleri, o mutlu saatlerimizi.
Yapma. Bak Yeşim onu...
Bu akşam konuşmak yok. Dertler yok, tasalar yok, problemler yok. Sadece sen ve ben varız. Eski güzel günlerimize ve gelecekteki daha güzel günlerimize. Hadi lütfen.
Bir duş alayım ben.
Hayır ya, hayır nereye sonra alırsın lütfen.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
İyi. Mutlulukla, huzurla, tertemiz öl sevgilim. Murat, hayatım gidiyor musun artık? E hayırlısıyla artık. Çok yordun beni ama değdi. Sana söz. Mezar taşını siyah granitten yaptıracağım. Üstüne de biricik yavrusu Öykü'ye doyamadan giden ünlü avukat Murat Yenersoy yazdıracağım. Ama ya. Hepsi benim olacak nasılsa. Murat Tarık Yenersoy'a ait bütün menkul ve gayrimenkul varlıklar işbu vakıf tarafından yönetilir. Kendisinin vefatından sonra Öykü Yenersoy'a vakıf tarafından eğitim, barınma, iaşe ve diğer ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir maaş bağlanır. Öykü Yenersoy 25 yaşından itibaren mirasın sahibi olabilir. Ne? Daha 20 sene var. Daha 20 sene var.